Ali bitti, şimdi sıra bana mı geldi?
Ali ile aramda bir şey yok.
Doğru, gönül eğlendirdin onunla. O ıssız, uğursuz yerde oyalanmak için Ali'den iyi oyuncak olamazdı.
Murat!
Sus! Ben söyleyeyim sana buraya neden geldiğini. Ondan bıktın. Seni eğlendirdi kafi derecede. Şimdi yeni eğlenceler, yeni zevkler arıyorsun. Onun için geldim buraya.
Hayır! Vedaya geldim. İçimi dökmeye geldim. Dünyada senden kaba, senden kötü bir insan olmadığını, Yıldıztepe'de yalnız senden nefret ettiğimi söylemeye geldim. Sen vahşi, kaba, dağlının birisin. Bu karanlık yüzle, bu düşman bakışlarla hayatının sonuna kadar yalnız yaşayacaksın. Seni kimse sevmeyecek, kimse istemeyecek. Bırak beni! Bırak beni! Bırak diyorum! Bırak! Yalvarırım bırak! Murat!
Seni ilk gördüğüm anda sevdim. O mektubu da aklımca Ali'yi senden kurtarmak için yazmıştım. Gerçekte kendi korkumdu o. Giderse belki unutur kurtulurum diyordu.
Her şey bitti artık. Bir daha ayrılmayacağız.
Nasıl yaşadığımı görüyorsun.
Ben yalnız seni istiyorum. Senin olduğun her yerde yaşamaya razıyım.
Şimdi hayatı yeniden sevmeye başladım. Yaşamamın bir sebebi var artık.
Benim de Murat.
Tanıdık bir köylü olacak, gidip bir bakayım.
Kıpırdama dedim. Kalleş herif. Bana onun hakkında söylemediğini bırakmamıştın. İyiliğime çalışıyordun değil mi? Bütün derdin beni aradan çıkarmakmış.
Beni dinle Ali.
Hiçbir şey dinlemiyorum artık. Hesaplaşmaya geldim buraya.
Sakin ol Ali. Konuşalım, anlatayım.
Yaklaşma. Geberteceğim seni. Gelme! Gelme diyorum!
Kardeşini vurdun, şimdi anlıyorum, Türkan'ı da sen öldürdün. O zaman haklı görmüştüm seni, ama şimdi öz kardeşini vurunca sen ne sevilmeye ne yaşamaya layıksın. Nefret ediyorum senden! Nefret! Nefret! Katil! Acımadan vurdu kardeşini. Türkan'ı vurduğu gibi.
Türkan'ı öldürdüğünü ne biliyorsun?
Biliyorum. Her şeyi biliyorum. Boşuna inkar etmeyin. O katili korumayın artık.
Türkan'ı o öldürmedi. Ölümü hak etmişti o kadın, ölmeliydi. Ama Murat öldürmedi onu. Dinle beni çocuk. Artık her şeyi bilmenin zamanı geldi. Osman daha asıldığı gün, Türkan en ufak bir azap, en ufak bir pişmanlık duymadan hayatını yaşamaya başladı. Bir akşam Osman'ın intikamını almaya, Türkan'ı öldürmeye bütün ailenin erkekleri yemin ettiler. Bir Cumhuriyet Bayramı gecesiydi. Ali ile Murat gençtiler. Kılıcıoğlu aileye lazımdı, günlerce bunları düşünmüş, bu cinayete öyle karar vermişti. 5 dakika geç kalsam, Murat yapacakmış. Yoruldum çocuk.
Hastasınız büyükanne. Evdekilere haber vereyim.
Gitme, bir şeyim yok çocuk. Dinle. Sonra teslim olacaktım. Düşündüm, bu da aile için yeni bir darbe olacaktı. Polis bir müddet bizden şüphelendi. Ama hiçbir delil bulamadılar. Evde de herkes birbirinden şüpheleniyor. Fakat kimse kimseye bir şey soramıyordu. Hala ailede Murat'tan başkası benim Türkan'ı öldürdüğümü bilmez. Sonra bu kadar heyecana dayanamadım. Yatağa düştüm. İyileştiğim zaman artık görmüyordum.
Siz cesur, bulunmaz bir insansınız büyükanne.
Bana biraz su ver çocuk.
Büyükanne. Büyükanne! O geceden sonra Murat'ı ilk defa o gün gördüm. Bir defacık bile bakmadı yüzüme. Sonra Sarıçiçek yaylasına doğru uzaklaştı gitti. Ali de kasabaya Leyla'ya döndü. Büyükannenin ölümünden, Ali'nin vurulmasından kendimi suçlu hissediyordum. Türkan gibi ben de aileye felaket getirmiştim. Artık Yıldıztepe'de kalamazdım. Bir sabah hiç kimseye görünmeden vedalaşmadan çıktım. Gidiyordum. Ama ümitlerim ve sevgim Yıldıztepe'de kalacaktı.
Sevgi! Gitme Sevgi. Gitme Sevgi. Bunu senden istemek için çok düşündüm. Son ümidimizsin sen. Gidersen çökeceğiz, dağılacağız. Bir kadın eliyle yıkılan ailemiz gene bir kadın eliyle ayakta kalacak. Kılıcıoğlu ailesi ikimizle devam edecek. Yıldıztepe'de hepsi seni bekliyorlar. Kalmanı istiyorlar. Gitme Sevgi, seviyorum seni.